Kullanmak yapacağız diye. Ben de evet dedim. Evet, Melike'nin pembe slime'ı oluştu. Eren ne bulduysa koyuyor arkadaşlar. Çok ilginç bir şey oldu. Güzel olsun diye. Evet, güzel olsun diye hepsini döküyorsun. Olsun, güzel oldu bence. Eren tamam oğlum, o kadar da
Ay yazık.
Oğlum kapattıkça tıraş köpüğü koyuyorsun ha. Tamam, tıraş köpüğü yeterli. Evet, yeşil bunun içine birazcık daha. Tamam. Mavi de dökeyim mi oğlum? Tamam. Tamam oğlum. Sen bu kadar tutkalı sen ne ara döktün, ben nasıl görmedim bilmiyorum. Dur hemen. Tamam oğlum. Hadi karıştıralım artık bunları alalım. Bakalım ne çıkacak ortaya, var mısın?
Anne, Mimi çok tatlı bak.
Aa, ne kadar.
Gerçek hayvan çok tatlı.
E, evet, küçükler.
Tam bir küçük ona yem yedireceğim.
Ne? He?
Yem.
Yem mi verecek? Tamam.
Yem vereceğim ben.
Y- yarın bizlerde var ya, orada yem var, getireceğim onları. Tamam.
Sen, sen gidince ben yedireceğim ona.
Tamam. Gelirsin, gelirsin.
Mimi Boston'da ne sever söyleyeyim mi?
Ha.
Boston'da babamın sevdiği acı biber var ya.
Evet.
Ondan sever. Mimden.
Bundan severler. Acı biber yiyor.
Evet. Acı biber yiyor. Bu hiç saldırmaz, hiç konuşmuyor. İçinden çekiyor, sesi bitmiş.
Öyle mi?
Sesi bitmiş diye bacağı kıyılmış.
Tamam.
İki bacağı kıyılmış. Ben onu oynatıyorum o yüzden. Yemek yemiyor, ben yediriyorum. Çiğne, çiğ, çiğneyemiyor, ben çiğnetiyorum.
Evet.
Elde edeceksin. Mecbur bırakacağım. Bihan'ın üzerinde başka hiçbir kadının hakkı olmayacak. Ama sen de böyle şeyler yapmayacaksın. Yapmayacaksın değil mi?
Üstüne sakın bulaştırma.
Ne zannettin Tapki? Kendimi gerçekten öldürdüğümü mü? Bu sadece bir oyundu.
E, odaklanamıyorum ama dur bakalım şöyle yapalım.
Senin sayende asıl amacıma ulaşacağım.
Slime'ı sokacağım arkadaşlar.
Ne demişler? Zehir zehiri öldürürmüş. Onun gibi. Onun gibi ben de Bihan'ı bir oyunla elde edeceğim. Tapki, sen Dehratun'a gideceksin. Ben de Bihan'ımı elde edeceğim.
Slime oldu arkadaşlar. Yavaş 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 yavaş.
Bihan? Oğlum ne yapıyorsun sen? Sen, sen hayatını mı mahvedeceksin? Neden inat ediyorsun?
Ay, evet arkadaşlar. Böyle oldu. Bayağı bir büyük oldu. Yani bu bize mutfak için yeter de artar bile. Neyse, mutfağı yapmaya başlayalım. Yuhu. Hatta şurada küçük bir oda yapabilirim belki bilgisayar için, ama o da belki. Yani büyük ihtimal şu oda şöyle bir oda yaparım. Şurayı bir oda haline getirebilirim. Neyse. Geçelim. Hemen ilk önce buzdolabını yapacağız. Bu.
Oğlum değil tabii. Bunu çok yakında ispatlayacağım. Sen bana inansan da inanmasan da. O zamana kadar lütfen bana karışma.
Evet, bunları alıyoruz. Ve hemen yapmaya başlıyoruz.
Ne yapıyorsun sen? Kocana terlikle vuracak mısın?
Hayır. Kendi kafama vuracağım, kendi kafama. Bu kadar kötü bir talihim olduğu için tabii. Neden böyle ahmak bir kocam var ki benim? Ben seni uyarmıştım. Burada sessizce oturmanı, dikkat çekmemeni söylemiştim. O
Evet, şimdi yaptık. Şimdi fırın yapacağız. İlk önce tezgahı alalım. Tezgah.
Ben ne yapabilirim ki?
Ya bu ya da bu, ikisini de deneyeceğim arkadaşlar.
Önce abin dediği fasulye yerler mi?
Bu maviyi de deneyeyim. Her türlü deneyeceğim. Şuradan da. İlk olarak mavi.
Bihan'ı kendisi yerine Şankar'la evlendirdi.
Bayağı açık mavi.
Diyeceğim işte. Sen bana tavsiye falan
Siyah da alalım. Tamam. Arkada sanırım kedi bağırıyor olabilir. Çok garip bir oldu. Neyse. İlk olarak siyah boyayı alalım. Hmm. Şimdi arkadaşlar bunu böyle yaparsak bir dakika. İlk olarak şunu alayım. Sonra bununla yer değiştireyim. Bu rengi alayım. Hı.
Şu süslemelere bak.
Hı.
Bu süslemeleri görünce düğün gecem aklıma geldi.
Ee, bu, bu çizginin keşke üstte olan hali olsa ya. Böyle en üstte. Güzel olurdu siyahla falan. Neyse, yok.
Oğlum gel bak bak kapı.
Bu yeter.
Kapıya gel. Bak kapı kilitli mi?
Gelsin bir dakika. Evet arkadaşlar, devam edebiliriz.